Selam canlarım. Hadi bakalım aklınızdan geçen sorunun cevabı neymiş? Öncelikle ilerlemek isteyen canlar var. Hem iş hayatı olur, hem aşk hayatı olur, hem hane içerisindeki sorun ve sıkıntılar adına olabilir. Eğitim hayatıyla da ilgili tabii ki olabilir. Her konuya dokunuyoruz çünkü. İlerlemekle ilgili Temmuz ayı itibariyle yeni gelişmelerin olacağı ve hatta ve hatta bu ilerlemek adına yeni planların doğru bir şekilde bu ay itibariyle hayatınıza gireceğini söyleyebilirim. Evlenmek isteyen, evlilikten dönmüş olan, yüzük atmış olan, yüzüğe bir türlü ilerleyememiş olan ilişkileri canlarımın yine aynı şekilde müjdeli haberlerin, müjdeli gelişmelerin o kişiyle ya da daha iyisiyle hayatına gireceği bir dönem olacak diyor. Sağlık ve parasal konularda bu aralar biraz elinizi kolunuzu bağlayan ufak tefek problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kaybetme korkunuzu sağlıkta da parada da yok ederseniz Allah'ın izniyle o problem de